Şu anda zulüm altında olan Gazze'deki Müslüman kardeşlerimize Rabbim imdad eylesin. Onlar hakkında dua ediyoruz. Onlar hakkında gece gündüz dua ediyoruz. Elimizden gelen bu. Rabbim zalimin zulmünü durdursun ve yanına kar bırakmasın. Dünyada karşılığını göstersin Rabbimiz Celle Celaluhu. Ve onlara zulmeden efendim bütün batılı güçler, sadece orada İsrail yok. Ardında Amerika'sı var, Fransa'sı var, İngiliz'i var. Yani ehli küffar bir olmuş, toplanmış, Müslümanları eziyor, Müslümanları dövüyor, Müslümanları katlediyor. Yani en sonki hadiseye baktığımız zaman adamlar göz göre göre bütün dünyanın gözü önünde ya hastanede yaralı, kimisi komada, kolu bacağı zaten kopmuş, göçük altından, binaların altından çıkartılmış, kurşun yemiş, bomba yemiş, hastaneye efendim bir tedavi için getiriliyor. Orada dahi rahat vermiyorlar. Adam hastaneyi bombalıyor. Hangi gerekçeyle? Umursamıyor ki. Kimse umrunda değil. E diğerleri umursamıyor mu? Tamam, İsrail böyle yapıyor, Yahudiler böyle yapıyor da e baktığın zaman onlar da aynı kardeşim. Sen sosyal medyadan bunu duyurmaya çalışıyorsun. Onu da engelliyorlar. O da ayrı mesele. Adamlar her yere hakim olmuş, tutmuş. Sosyal medyaya hakim. Yani sana efendim iyiyi kötü, kötüyü iyi gösterebiliyor. Yıllarca bunu yapmadılar mı? Yıllarca bize efendim Batı'yı iyi tanıttılar. Batı'nın, Batı'nın sistemini iyi tanıttılar. İslam kisvesiyle alay ettiler. Şeriat-ı Garra-i Muhammediyle alay ettiler. Neyle yaptı bunu? İşte basın yayın organıyla. Adamın gücü var. Tutmuş her yeri, yerleri. E Batı bunları görmüyor mu? Görmez. Niye görmez? Bak ayeti celle okuduk. Ders ayetimiz. Estaizu billah. Lehum kulubun la yefkahune biha. Onların kalpleri var. Baktığın zaman insan gibi görüyorsun. Ama o kalp efendim bir mazlumun e, efendim bağırmasıyla, çağırmasıyla, ızdırabıyla titremez. Merhamet etmeyen bir kalp sahibiler. Lehum kulubun, kalpleri var gibi gözüküyor ama la yefkahune biha. Ayetleri anlamaz, merhamet etmez, bu feryadı figanı duymaz. Ya burada hastane bombalanıyor, çocuklar var, inim inim inliyor orada. Görmüyor musun? Sosyal medyada görüyoruz. E onlar da görüyor. Hiç mi merhamet etmiyorlar? Hiç mi acımıyorlar? Acımazlar.
Tam tersi veddû mâ anittum. Sizin sıkıntıya düşmenizi isterler. E, Kur'an açık önümüzde bunu söylüyor.
Hastaneyi bombaladıktan sonra dans
Bombalıyor, dans ediyor vesaire. Onlar ayrı meseleler. Lehum kulubun la yefkahune biha. <clears throat> Onların kalpleri var gibi gözüküyor. Sözde efendim medeniyet, sözde insan hakları nerede? İnsan hakları? Sözde kendilerine, kendilerinden olanlara. Ama bir Müslüman efendim kanı döküldüğü zaman kıllarını kıpırdatmazlar. Lehum a'yunun la yubsiruna biha. Onların gözleri var gibi gözüküyor. Ya bu çığlıkları, bu feryatları görmüyorlar mı? La yubsiruna, görmezler diyor Allahu Teala. Görmezler. Lehum âzânun la yesmaune biha. Kulakları var, duymazlar diyor Allahu Teala. Sen hala onlara duyurmaya çalışıyorsun. İşte dünya halkı nerede? Avrupalılar nerede? Batılılar nerede? Duymaz. Şu anda Fransa'da, Fransa'da efendim İsra, e, Filistin lehine böyle bayrak sallamak dahi yasak. Toplanamıyorsun. Ya burada zulüm var. Bu zulmü durdurun diye halk sokağa çıkamıyor. Siz haberleri takip ediyorsanız bunu bilirsiniz. Şu anda doğru değil mi bu söz? Şu anda batılı ülkelerde, ben Fransa dedim, takip ediyorsunuz siz. Yani bütün batılı ülkelerde yasak. Filistin'de şu anda kadın, çoluk, çocuk, hastaneler bombalanıyor. Sen ne yapamıyorsun? Adam halkına dahi ne yapıyor? Zulmediyor. Dışarı çıkamazsın diyor. Bir Müslümanı savunamazsın diyor.
Bombalıyor bir de diyor ki Hamas yaptı.
Savunamazsın diyor. Dedim ya, yani sosyal medya ellerinde, kendileri yapar efendim, ondan sonra da mağdur ayağına yatarlar. Üleike kel en'ami belhum azal. Onlar hayvanlar gibidir diyor. Hayvan. Bel azal. Bilakis daha da şerlidirler, daha da aşağıdırlar diyor. Subhanallah. Baktığın zaman ya insan bazen e, böyle televizyonda karşınıza çıkar. Belgeselde bir aslan bile yavru ceylana ne yapıyor? Merhamet ediyor ya. Bir timsah bile bazen ne yapabiliyor? Merhamet ediyor. İşte bunlarda böyle bir merhamet arama, bulamazsın.